Kapansın yollarım sensiz gidersem Son gülüşüm olsun sensiz gülersem Kahrolayım senden başka seversem Ecel olsun bana senden başkası Kahrolayım senden başka seversem Param olsun bana senden başkası ilk ve son sevgilim gerçek aşkımsın bugünüm yarınım derdim karımsın ilk ve son sevgilim gerçek aşkımsın bugün. Değişmez kaderim alın yazımsın Ecel olsun bana senden başkası Değişmez kaderim alın yazımsın Haram olsun bana senden başkası